Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlayacağız denilebilir. Ne olacak? Bu videonun ilk önce şeyini yapacağız. Tanıtımını yapacağız bu oyunun. Bayağı bir eski bir oyun tabii ki de. Yanımda Fatih var.
Ha, çok eski.
Ne?
Vallahi ben doğduğumda bu oyun vardı filan.
Yalnız bir şeye bak, bir şeye bakacağım.
Hayır, çok eski değil arkadaşlar.
Bir dakika.
Siz buna bakmayın ya. En geç iki bin on ikidir.
Ses ses tamam. Ne?
En geç yine iki bin on ikidir bu oyun ya. O kadar da şey değil.
Yani.
Hadi la bir git lan, ne duruyorsun yolda?
La sesi kaydediyorum diye baktım daha demin.
Tamam iyi.
Birazdan e, bunun save'ini silip bizim kendi yaptığımızı şey yapacağım. Yeni seriye başlayacağız sıfırdan.
Gerçek, gerçek bölümünü çekeceğiz tabii.
He?
Bu bölüm birazcık gezelim, haritayı tanıtalım.
Tamam, evimizi bir gösterelim ilk önce.
Zaten çok şey olur.
Hatta bu polis aracını bırakalım. Bu polis aracı en iyi ikinci hızlı araba. Ya ben bu save'i silmeye kıyamam ki ama ya. Ne kadar fazla uğraştık hatırlıyorsun değil mi?
Allah.
Hatta Fatih abi beni öldürdüydü.
Kanka üst kata çıktım. Zombi geliyor, öldür.
Onu fark ettim bir an.
Nereye gidiyor bu salak?
Ben burada takıldım. Ne biçim gittiysen ben burada kaldım.
Birazdan
Şş, bir baksana.
görüyorsunuz. Bakacağım, bekle.
Beni artık burada besleyin. Ha tamam. Ya. Hadi gidelim. Nereye gidiyorsun? Dur. Ben bir üzerime boşalayım.
Boş. Anlarına bakmış.
Çıkamıyorum. Evet.
Çıkamıyorsun. Bana birkaç tane daha şey lazım.
Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü eşyamız var. Bunların hepsi gidecek. Acayip üzülüyorum.
Üzülme oğlum, bu kadar çok geliştik. Hatta biz birkaç kere daha öldük. Yani öyle söyleyelim.
Ne dedin?
Birkaç kere daha öldük ya. Dur ben birazcık canımı yükselteyim öyle.
Haklısın.
Yok lan, save'i sileceğiz zaten. İstediğimiz kadar ölelim.
En hızlı arabayı kaptım, gel. Bakın şu iki koltuklu araba en hızlı araba oluyor.
Yemin et. <laughs>
Bunun hangi şehirde bulunduğunu da göstereceğim ben size. Fatih gel.
Benim oyun çok kasar tabii ki de. Ben o kadar çok adam öldüremem ama sohbetimle buradayım yani.
Yani. Birazdan yeni...
Kaç araba.
Bugün iki video atalım o zaman. Bir bunun tanıtımı, bir de birinci bölümü atalım. Çünkü bayağıdır video çekmiyoruz ya, özür olsun. Olur mu?
Sanki çok haberimiz varmış gibi bir de.
Sokuk. Sokuk!
Onur.
Efendim.
Yarın okulda döveceğim.
Sağ ol.
<laughs>
Gençler sıçtı. Bakın şurası askeriye. Burada bir sürü askeri eşyayı bulabilirsiniz.
Ama tabii zombi,
Silahtır, e, gece görüşüdür. Ne?
tabii zırhlı zombiler de bulabilirsiniz.
Evet, bayağı zırhlı zombiler oluyor. Bakın, bekle. Space'e basılı tutarak şey yapmış olursunuz. El freni çekmiş olursunuz. Normalde bu araba aşağı doğru gider. Bak.
Ben bile gittim lan atlayınca.
Bakın. Şu kazmayı bulduğunuzda böyle taşları kırabilir, kırabiliriz.
Hı hı. Araba gidiyor.
Lan! He.
Oha, takla attım suya düştüm.
Gördüğünüz gibi bu yerdekileri toplayabilirsiniz ama bunu bir daha kıramazsınız.
Ha, araç suya gidiyormuş oğlum.
Neredesin?
Sudayım. <laughs>
Ne? Ha bebe bir dur da.
Uçuyor.
Sokuk! Al beni yakışıklı.
Babam gelmesin.
Alsana beni.
Babam gelmesin.
Ben kızlardan hoşlanıyorum.
Fatih buraya gel.
Koca istiyor olabilir.
Al beni.
Aha gidiyorum.
Babam gelecek mi?
I am pert.
Mesela.
Al beni al.
O benim.
La bir la.
Al beni, al beni, al beni, al beni.
Reklamını yapma.
Gel.
Copyright yersin.
Kızım gel.
Gidiyorum ben ya.
Kızım neredesin?
Geliyor.
Seni arıyorum.
Sen arıyorum.
Gel gel.
Doç.
Askeriyenin şu sağlıkçı mı ne diyorsun? Havalimanı mıdır?
La oğlum oraya niye gitti? <laughs>
Oraya doğru gel oğlum, başka türlü bulamam ben seni. Tabelanın önünde bekliyorum.
Ya. <laughs>
Çıplak bir şekilde.
Sen ne kadar sokuk bir insansın ya. O kadar yol yürütecek misin beni?
Tabi lan, ne zannettin?
Ah bekle beni orada sokuk.
Sana nişan aldım, gelmeni bekliyorum.
Arkanı dönmüşsün. <laughs> Za.
<laughs> Sus sus sus.
Arkamdan arabamı çaldılar. Bilerek onu gitti. Kaçıyor. Kaçma! <laughs> Ben diğer taraftasın zannediyorum. Kaçma.
Troll.
Bebe.
Ben hemen bu şehri kısaca gezdireyim.
He, kısaca gezdir. Ben buradayken. Help me!
<laughs> Abi sen
Şurada mezarlık var. Şurada park var.
ben sana
Ya beni, gel beni al.
Ben erkekçi değilim.
Hayır.
Denizin güzelliğine bak ya.
Gel beni al. Bindim. Bana ne? Bindim sayarım ben.
<laughs>
Sen de say ve git.
Çık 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 çık.
Dur bakalım ne olacak şimdi.
Ya bebe. Arabayı tamir et lan giderken köle.
Al o zaman arabayı vuruyorum.
Sokuk. Bu araba senden pahalı lan.
Ya yürü git.
Sen git.
Yo Fatih'ten ucuz. Çünkü Fatih köle.
Kore. Türkçe konuşamayan bir kardeşim var biliyor musun?
Çi Oğlum ben Çinliyim.
Sesleri duyuyorsun değil mi?
Çıkamadım ya.
Aa. Ya hayır abi.
Gençler bu elimdeki silah tek atar.
Eğer kafası.
Ama kafalısına vurursanız. Hadi gidelim.
Fatih mal mısın?
Bir yerine bak.
Daha da çok zombi gelecek.
Lan nereye gidiyorsun la? Köle.
Götüne.
Atla çabuk.
He, hareket ederken binemiyorum la, bir dur la.
<laughs> La bebe.
La zombi beni yiyor.
Arkanda zombi var, arkanda zombi var.
Beni yemek kekimi ye dur.
Beni yeme götümü ye.
Headshot. Abi git la yürü.
Beni yeme götümü ye Fatih.
Geldim bekle. Hadi gel.
Ha bir tane daha mermi varmış gel.
Gelsene.
Gel göt. Gel toplaş. Tamam tamam.
Bilmiyor dur. Çünkü sana tıklıyormuşum. Aa canım yüzde yirmi dokuz.
Salak.
<laughs>
Bak.
F'ye bastım yanlışlıkla, help me.
Ne?
F'ye bastım F'ye.
<laughs> Salak mısın?
Neredesin, ben buradayım.
Göremiyorum.
Çünkü sen tam bir...
Aa, aa.
La askeriyeyi basak la, hadi gel.
Abi seni gördüm.
Ben askeriyenin içindeyim.
La. La be he he.
Ben mesaj gelene kadar orada olurum diye düşündüm de. <laughs> Bye.
Askeriye hiç giresim yok. Şeye gidelim. Bu arabanın nerede bulunduğunu gösterelim insanlara.
Göster. Bir tane daha varsa da ben onu sürerim.
Evet hayvanlar hayvan. Biz hayvanlara gösteriyoruz.
Kaan'ı dövelim mi?
Ben dövüyorum burada yeterince.
Dövseydin çocuk böyle konuşamazdı. <laughs> Diye geziniyor.
Seks mental dedim.
Gençler bir yıkık köprü var. O yıkık köprüde neyse ya göstermeyeceğim. O yıkık köprüden bayağı bir ilerlerseniz, devam ederseniz ya o yıkık yerine geçin. Devam edin edin bir başarım kazanıyorsunuz. Eğer Steam'den in-, indirdiyseniz, başka bir yerden indirebildiyseniz ben bilmiyorum.
He.
Bir ara araba dönmedi biliyor musun?
Zaten oyun free to play. Bir baktım Onur yok.
Aman tanrım.
Hayır, son anda çekildi. <laughs> Yürü.
Yürü küple.
Götür beni köle.
Araba sürmek. <laughs>
<laughs> Hayır aşağı, hayır aşağı. <laughs> Abi. Çocuk üç F P S alarak sürünce böyle oluyor işte. <laughs> Oğlum senin laptop bu kadar mı kötü lan?
Bence harika.
Gidişini.
Bir ileri bir geri. Hoppa.
<laughs>
Fatih'le sabah jimnastiği.
Aa!
Yürü yürü. Lan tam direğe çarpacağız, bakıyorum direğin önüne geçmişiz falan.
La yürü.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Işınlanıyorum ben. O nedir böyle? <laughs>
<laughs> Lan oğlum dur dur burası dur. Peki nasıl yapıldığını da göstermiş olurum. Bunlar neye bastığınızda şey gece görüşü sağlıyor size. O daha demin beyaz görüş ondan da. Bence bir pantolon giyeyim ama ya. Şunları giymekte fayda var.
Yok.
Giyeyim giyeyim. Bir şey olmaz.
Şu anda tüm zombiler laga girmiş.
Atma atma.
Ben en azından achievement alacağım buradan.
Bakın bu da Magnum.
Ben şu anda Yıkık Köprü'nün oradayım.
Altı atar.
O, o köprü değil Fatih.
Benim abi zombi.
Fatih mi yiyorlar, ne yapıyorlar? He. Bakın gördüğünüz gibi böyle şişleri yiyorlar.
Aa, yiyor. Yiyebiliyorlar mı, yiyemiyorlar mı?
Yiyorlar.
Yiyebiliyorlar. Kırabiliyorlar.
Yiyip de kırıyorlar işte.
Ama zor.
Yani. Tahtayı daha rahat kırarlar.
Abi arkada.
Gece herhalde on altı dakika oldu.
Önde.
Bakın gördüğünüz gibi siz yerine shield'lara, shield'lara saldırdılar. Canım, canım boşalttı daha demin gördüğünüz gibi bu da.
Ha aldım, başarımı aldım.
Kaç tane var lan? Abi.
Sen yıkık köprüye mi gittin?
He.
Abi şeytan çağır, bir daha öyle yapma.
Çık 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 çık. Bakın hatta bunu, bunu da göstermiş olayım. Taktınız ya bunu. Neye bastınız böyle gece görüşü sağlar. Neye bastınız da bir daha kapatır.
Gündüzleri bir şey işe yaramaz.
Yani gündüzleri çirkin duruyor.
Saça bak.
Çok yakışıklıyım.
<laughs> O saç ne? Osurdum. Hem de ağzımdan. Shift'e taba basınca oluyor.
Ağzından osuran çocuk.
Onu da göster.
Onur neredesin? Evde misin?
He he, evdeyim Fatih.
Neredesin?
Sen yalancıya bak. <laughs> Ölmüş çocuk.
Yatağa da
<laughs>
Ne oldu?
Ölmüşsün.
Nerede?
Nerede diyor ya. <laughs>
Yıkık köprüde mi?
O elektrikli testeremi aldım.
Helal. <laughs> Zaten oğlum kapatmayacağım mı?
bir bokta ölmedi.
Save'i bırakmayacağım mı?
Yani. Bakın bu elektrikli testereyle şöyle kesersiniz.
Ama bence saçını değiştir. Çünkü artık çok kötü görünüyor.
Bununla bu kadar hızlı keserken şununla şöyle kesersiniz ağaçları.
Bir saat sonra. üç beş yıl.
Yaparsa az vurur ama
Ben tüm arabaları denize atıyorum.
bitkileri hızlıca büyütür. He?
Ben tüm arabaları denize attım.
Aferin sana.
G'ye basılı tutup da göstersen onu da.
Neyi? Yeter mi bu kadar? Videoya şey bekle. Fatih. Arkadaşlar birazdan döneceğim.
Ne oldu?
Sen gittin zannettim, durduruyordum.
<laughs>
Ram pata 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 şap şap şu. Ram pata pata şapa şapa şup şap.
Daha şu şarkıları Betullah, Betullah nereden buluyorsun la bu
Jip. Abi jip bu.
<laughs> Onu daha demin aklımdan uydurdum.
şarkıyı? Ananı yiyorlar filan. Onlar nasıl şarkı ya?
Anan yiyorlar ye ye.
Yeah.
Anan yiyorlar.
Bu, bu şarkıyı çok
Anan yiyorlar.
Ananıyorlar. Ananıyorlar. Ye ye.
Sus artık, sus.
Copyright abi.
Sen konuş, sen konuşursan yeriz sadece. Kan biz dersek bir şey olmuyor.
Fatih, ben evimi parçalamaya geliyorum.
Bomba vardı değil mi sende?
Ha aynen. Mayınları koyalım.
Doğru söylüyorum lan.
Nasıl çıktığımı görmen lazımdı yalnız yukarı.
Aynen. O şurada Steve burada var.
Çıktın mı yukarı?
Ne?
Helal. Helal, yukarı mı çıktın?
He.
Helal olsun. Oraya buglanmadan çıkabildin ya.
Bagla değil.
Hayır hayır. Kendim yürüyerek öbür mavi arabaya girdim ondan sonra. Kanka ben C dördü koyuyorum.
Ha. Koy bakayım döşe.
Nereye döşeyim?
Götüne.
Şey, e, bizim giriş kapısına döşe. Dur ben geliyorum hemen, patlamayı izleyeceğim.
Koyuyorum.
Dur la beni bekle.
Jeneratöre koyayım mı?
Dur onu sonra. Başka varsa onu sonra.
Bir tane var sadece.
Sonra dinamiti koyarsın.
Jeneratöre koy o zaman. Gel şuradakine koy gel. Evin içindekine koy.
Evin içindekine koyacağım zaten. Sen neredesin?
Evin içine geliyorum. Patlat hadi.
Evin içine gireceksin.
Hadi la.
Gelemiyorum ki. üç F P S.
Patlama görmek istiyoruz. Patlama görmek istiyoruz.
Patla da görek. Hadi patlat.
Tuvalette birazdan patlama olacak zaten.
Hadi patlat.
<laughs> Çocuğa bak.
<laughs>
Boşmuş. Bekle.
Abi senin karakterini yapmış.
Aynen. Koyuyorum. üç, iki, bir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun sonuna geldik. Bay bay.
Hiçbir işe yaramadı.
Orospu!
Ananı sikeyim.
<laughs>
Neyse gençler, görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, bizi takip etmeyi,
Ve abisi orospu yapmayın. Tamam.
bizi takip etmeyi, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, Fatih'in arkasından küfür etmeyi unutmayın.
Tamam yapalım.
Hoşça kalın.